Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yedi Günahın Arafı'nda nihai imtihan boss'una vuracağız. Daha doğrusu ben vurdum. Buraya aktif 9.6 vuruyorum zaten. Biliyorsunuz 9.6 vurduğunuzda bu ödülü alıyorsunuz. 12B vurduğunuzda bu ödülü alıyorsunuz. Burada kendi takımlarımı göstereceğim. Burada 8.yim. 12B vurmaya çalışıyorum. Benim aktif vurduğum damage 11.32B. Bu damage'i bu takımlarla vuruyorum. Şu ilk takımı elle oynuyorum. Onların hepsini göstereceğim. Taktikleri göstereceğim. Öncelikle kadroyu gösterelim. Kadromuz bu. Birinci kadro zaten en yüksek vuran kadro. Üçüncü kadrom zayıf bir kadro. Doğrudan hasar kadrosu. Burada Blaze olmadığı için sevgililerle takılıyorum. Şu iki sevgiliyle. Burada yapmanız gereken, burada da kanama takımı, bir de Giselle gelince Giselle'yi koydum. Yani ortalama bu da 2000 milyon vuruyor. Burada yapmanız gerekenler, şöyle tek tek göstereyim. Yetenek ustası aurası kullanıyorum Rakka bağında. Nereid tamamen hız, etki vuruşu itemları olabildiğince hızlı olsun. Etki vuruşu da yüksek olsun. Mamello hız, etki vuruşu itemları olabildiğince yine yüksek olsun hızınız. Bunda ustalık dalgası var aura olarak. Auralarını da göstereyim şöyle. Ustalık dalgası var. Bunda da var ustalık dalgası. Bunda da Little Jack olabildiğince ustalığı yüksek yaptım. 300 ustalığı var. Nereid zaten full artı full dizili. İlk takımımız bu şekilde. Dediğim gibi şu Mamello ve Nereid'in hızlı olması lazım arkadaşlar. Gelelim üçüncü, daha doğrusu önce ikinciyi göstereyim. İkinci takımda bunda değişkenlik aurası var. Zaten olabildiğince en iyi itemları giydirin. Aynı şekilde bu. Kendi pulu var. Aurası gelişmiş vuruş. Bunda bir tane gelişmiş vuruş kasılı. Nicholas'ta öncü savaş var. Öncü savaşçı. Bunda da öncü savaşçı var. Bu ikisini bir arada kullanmak biraz saçma ama en yüksek damage'i o şekilde alıyorum. Bunda zaten gelişmiş vuruş ustası aurası var. Lance burada en önemli damage'i atan hero diyebilirim. Burada da <sighs> yine değişkenlik var bunda. Sun Wukong'da elebaşı katleden, Bopani'de zafer hücumu. Buna Bristol Pul'u takacağım. Des hızlı işareti, bunun itemlarını güncelleyeceğiz. Burada zaten bunun hepsinin kendi itemları var. Sadece item güncelleyeceğim kişi burada Des, Popper'ın hız itemlarını alıp olabildiğince hızlı yapacağım. Hemen yapalım onu da.
Yani bir şeylere tek haftalık bir defa vuruyorsanız bunları yapmaktan erinmeyin, çekinmeyin. Buna ayrıca Blister Pool'u da takalım. Neredeydi? Burada. Şimdi item sekmesine gelelim. Yani etki vuruşlu olanı takarsanız etki vuruşu hız kimde var en yüksek? Bu en son şeydeki bunda kalmış. Bunu alamam ama. Bunu alabiliriz. Faxian'ı kullanmıyoruz. Bunu aldım. Hız itemlarını değiştirelim. Popper'ın bütün itemlarını giydirelim buna. Gel gel gel. Doğru mu giydirdim bunu? Yok. Tekrar değiştirdim. Göğüslüğü değiştirmem lazım. Neredesin Popper? Heh, tamam. Burada da saldırı, kritik vuruş, etki vuruşu. Aslında bu kalabilir ya. Etki vuruşu olabildiğince yüksek olsun. Etki vuruşu 155. Tamam. Bopani nerede? Bopani'ye de damage atan bir aura takmam lazım. Doğrudan hasarı arttırıyor muydu? Ha, bu doğrudan hasarı arttırıyor. Bopani'ye de bunu takalım. Olabildiğince fazla vursun. Bir de birkaç bir şey daha bakayım. Bunun pulu takılı mı? Takılı. Beatrix'in pulu takılı. Tamam. Şimdi önce oto vuracağım. Sonra sadece bu takımı elle oynuyorum. Diğerlerini yine otoda oynuyorum. Bir oto vuralım. Bakalım kaç vuracak. 4900 vurdu. Ucunda kalıyor. Bu 2000 vuruyor. Bu da 2000 civarı vuruyor. Bir daha vurayım sizler için. Sonra şunu elle oynamanın en az 1000 milyon ya da burada iyi vurdu mesela. Direkt 10B'yi vurdu. Bunlar ortalama 1900-2000 vuruyor. Şu ilk kadroyu sadece elle oynuyoruz. Onu da göstereyim. Hızla başladım. Ulti başladım. Burada bunun A2'si çok önemli. Sürekli ulti vuruyorum Erato'yla. Yani tek yapmanız gereken burada Erato'yla sürekli ulti vurmak. Bütün hepsinin itemlarını gösterdim sanırsam. En son bir damage farkını görün diye oynayacağım bunu. Zaten 10 tur oynanıyor. Şurada artık şeyi de vuralım. Sürekli Erato.
Erato ulti devam. Hepsinde hız var zaten. Bir tur daha Erato'yu oynatayım. Daha sonra atarız hızı. Güzel demek. Burada şunu uzatmak için A2 kullanıyorum. Burada da Nereid'in A2'si önemli. Bir tur uzatıyor buradaki güçsüzleştirmeleri. Hız attım. Damage azaltma işlemini yapalım. Bir tur daha vuralım. Güzel vuruyoruz bu arada. Ultiyi attım. Tekrar. Şu Mamello'nun etki vuruşu bayağı yüksek. Ona rağmen son iki turda işlemiyor şu. Şöyle göstereyim. Bu önemli. CP yakma hasarını %50 arttırıyor çünkü. O gerçekten önemli. Bir tur daha uzattım bunu. 5 tur oldu. 3000 milyon vurdu bile. Gördüğünüz gibi. Ulti. Ya burada Little Jack'in amacı da Erato'yu ustalık arttırarak Erato'nun şeyini arttırmak. Yine hepsinde hız var. Kendine de hız versin mi? Neyse. Hız atalım. Buradan sonra yani bir daha işledi. Güzel. Son iki turdaydı herhalde. Çok zor işlemeye başlıyor. Erato ile vuralım. Tamam, şurayı komple bir tur uzatsın. Senin ultini kullanıyorum. Bir daha Erato ile ulti. Yani 7. turdan sonra bu boss'un aldığı yani etki vuruşu mu artıyor? Artık istediğimiz şeyleri işleyemiyoruz boss'a. Bir daha ulti. Bakın şu işlemeyebilir şimdi mesela. İşledi yine, güzel. Güzel, bu el sağlam bir damage atacak. Sizlerin de gözü önünde. Hız hepsinde var. Erato'yu yine bufflayayım ben. Bir daha vur. Güzel. Bir tur uzatalım hepsini şurayı.
Normalde vurduğumdan da fazla vuracağım galiba. Normalde bu kadar vurmuyordu. Tekrar ulti. Ulti işlemedi mesela gördüğünüz gibi. Özellikle 8'den sonra artık inanılmaz zorlaşıyor. Burada bir hız artışı hepsine verelim. Bunları işledi. Ha, bunu da işledi. Normalde işlemiyor bu arada. Zaten 7000'i gördük. Bir daha ulti. Gördüğünüz gibi elle oynadığınızda en az 2000 milyon fark ediyor. O yüzden elle oynamak önemli. Artık zaten sonlara doğru geldik. 7.5 vurdu. Geriye bunların hepsini auto oynuyorum. Yani hiç uğraşmıyorum bile. Bunlar zaten ikişer K vuruyor. Yani 7.5'a vursa 2K 2K zaten 11.500 yapıyor. Benim vurduğum hasar da o şekilde. Sizinle de paylaşmak istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Burada şu şeyiniz yoksa ben hatta şöyle göstereyim. Sıralamaya 11.32 vurmuşum. Şu petle vurdum. Yani Giselle'nin damage'ini arttırdı en azından. Eğer elinizde şey düşürme peti yoksa bu da yoksa yani petler de çok önemli bu oyunda damage arttırmak için. Dediğim gibi dün de videoda söyledim. Yani petler de çok önemli. Dün de videoda söyledim. Hep yeni pet geliyor. 100 dolar çok pahalı. Yani olmaması normal. Neyse, yapacak bir şey yok. Ben sadece size elinizde olan hero'larla en yüksek vurabileceğimiz damage benim için bu. Siz de buradan biraz feyiz alabilirsiniz. Olabildiğince fazla vurmak için. Sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz like, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.